YetGen'i kurgularken 21. yüzyıl yetkinlikleri üzerinde durmaya karar verdik. Fakat birkaç sene yaptıktan sonra durduk bir düşündük, ya dedik, bu çocukların ruh sağlığı da önemli, beden sağlığı da önemli. Yani bu 21. yüzyıl yetkinliği değil ama 21. yüzyılda stresin arttığı dönemde gitgide daha da fazla önem kazanan bir konu. Ve maalesef üniversitelerde bu konulara neredeyse hiç eğilinmediğini fark ettik. Ya dedik biz bir seans daha koyalım bu yetkene. Öz gelişim diyelim adına. Öncelikli olarak ruh sağlığından, psikolojiden ve biraz da vücut sağlığından bahsedelim bu seansta dedik. Böylelikle karşınıza bu öz gelişim seansı çıktı.